Merhaba. Ders 4, diş bölümlerinin ve diş yüzlerinin terminolojisi. Diş kronu, dişin kök kısmının üstünde mine ile kaplı olan taç bölümü. Resimde görmekteyiz. İki şekilde görülür. Anatomik kron ve klinik kron şeklinde. Anatomik kron, mine ile kaplı olan kron kısmı iken klinik kron dişin ağızda görülen kron kısmıdır. Kron boyu. Diş kronu servikalden, yani boyun bölgesinden en yüksek kısmına kadar, tepe noktasına kadar olan boyutu. Kron genişliği, dişin mezial ve distal yüzleri arasında en geniş boyutu. Mezial yüz, dişin orta oklüzal eksene yakın olan yüzü, distal yüz, uzak olan yüzü dersek kron genişliğini görmekteyiz. Yine aynı şekilde lateral diş için kron genişliğini görmekteyiz. Kron kalınlığı da dişin labial ya da bukkalden lingual ya da palatinale kadar olan kısmı. Yani bukkal dersek, palatinal dersek kron kalınlığı da şu şekilde görmekteyiz. Diş boynu. Dişin mine sement sınır bölgesi. Dişin boyun bölgelerini, mine sement sınır bölgelerini gösterelim. Diş kökü. Dişin kron kısmının dışında kalan bölge. Şu alttaki bölge. Diş boyu da kök ucundan kesici kenara kadar olan ya da oklüzeldeki en yüksek tüberküle kadar olan uzunluğu. İki köklü ya da çok köklü dişlerde en uzun kökten iki tüberküllü ya da çok tüberküllü dişlerde en yüksek tüberküle kadar olan bölge dişin uzunluğunu vermekte. Dişler iki gruba ayrılmakta. Ön grup dişler ve arka grup dişler. Ön grup dişler alt üst çenede kesi ve köpek dişlerinin bütününe denmekte. Resimde görmekteyiz. Ön grup dişler yine aynı şekilde alt çenede de bulunmakta. Arka grup dişler ise premolarlardan molarlara kadar olan dişleri kapsamakta. Bazı kaynaklarda premolar dişlere yan grup dişler de denilmektedir. Diş yüzleriyle devam edelim. Labial yüz, alt üst ön grup dişlerin dudaklara bakan, yani karşıya bakan yüzleridir. Bukkal yüz, alt ve üst çenedeki yan ve arka grup dişlerin yanağa bakan dış yüzleri. Şekilde bukkal yüzleri görmekteyiz. Vestibül yüz, alt ve üst ön grup dişlerin vestibulum oris'e bakan dış yüzleri. Ki vestibulum oris ağzımızı kapattığımızda, dudaklarımızı yanaklarımızı şişirdiğimizde ağzımızın ön kısmında bulunan boşluktu.
Palatinal yüz. Üst çenedeki yer alan tüm dişlerin damağa bakan iç yüzleri. Şöyle gösterelim. Lingual yüz ise alt ve üst çenedeki tüm dişlerin dile bakan iç yüzleri. Lingual yüz üst çenede de isimlendirilirken alt çenede palatinal yüz olarak isimlendirilmemekte. Çünkü alt çenede damak bulunmamakta. Mezial yüz. Dişlerin orta oklüzal düzleme yakın olan yüzleri. Orta oklüzal düzlemi çizecek olursak lateral diş için mezial yüzü gösterelim. Premolar diş için mezial yüzü gösterelim. Ve birinci molar diş için mezial yüzü gösterelim. Distal yüz ise orta oklüzal düzleme uzak olan yüzleri. Yine lateral diş için distal olan yüzü gösterelim. Premolar diş için distal olan yüzü gösterelim. Molar diş için distal olan yüzü gösterelim. İnsizal yüz. Alt ve üst ön grup dişlerin çiğneme düzlemine bakan yüzleridir. Şekilde ön grup dişlerin insizal yüzünü görmekteyiz. Oklüzal yüz ise ağzın kapanması ile karşı çenedeki dişle temasa geçen alt, üst, yan ve arka grup dişlerin çiğneyici yüzleri. Proksimal yüz ise temas yüzleri olarak adlandırılmakta. Dişlerin birbirleriyle kontakta bulunduğu yüzler. Diş kenarları iki kenarın kesişmesiyle oluşmakta. Şekilde mezial yüzden dişe baktığımızda şu kısım ve dişin bukkal tarafı, lingual tarafı, şuradaki kenar meziobukkal kenar olarak adlandırılmakta. Yine aynı şekilde dişlerin iki kenarlarının kesişim noktası iki kenarın isminin kullanılmasıyla adlandırılmakta. Diş köşeleri. Diş köşeleri üç yüzün kesişmesiyle oluşmakta. Şekildeki santral dişi inceleyecek olursak şu nokta distal, bukkal ve insizalin kesişmesiyle disto, bukko, insizal köşe olarak adlandırılmakta. Arkadaşlar, dersimiz burada bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.